Çiftçilerin yollarda ve bahçelerdeki yeni yardımcısı TRACAR. Zorlu arazi şartlarına uyumlu. Plaka takılabilen karayolu yönetmeliğine uygun tasarım. Salıncak tipi ortadan hareketli şase. Seri ve arazi olmak üzere iki farklı kullanım seçeneği. Hidrolik direksiyon. Üç yöne hareket edebilen damper sistemi. Güçlü mafsal tasarımı ile ön diferansiyel sistemi, kuyruk mili P T O sistemi ile çeşitli ekipman kullanımı. Saatte otuz beş kilometreye sabitlenmiş hız. Tüm transmisyon aksamı alanında uzman tasarım ekibiyle Yağmur Traktör Sanayi ve Ticaret A Ş bünyesinde üretilmektedir. Türk çiftçisinin tarım ve taşıma alanındaki en büyük gücü TRACAR.